Bin ağaç yeşerir bu topraklarda. İçten içe yanarken bir zeytin ağacı, nefes olur, can veririz.
Bugün yani on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Bayramı'nda seksen bir ilde dokuz yüz yirmi iki ilçede daha yeşil bir Türkiye için milyonlarca ağacı geleceğe nefes miras bırakarak bugün fidan yarın nefes sloganıyla dünyaya nefes oluyoruz. Bakanlığımızın ve Genel Müdürlüğümüzün başlatmış olduğu bedelsiz fidan dağıtımı kampanyası çerçevesinde vatandaşlarımızı yaşadığı ortamı güzelleştirme adına her bir vatandaşımıza orman işletme müdürlüklerimizde fidan dağıtımı yapılacaktır. İsteyen vatandaşlarımız işletme müdürlüklerimize ve işletme şeflerimize başvurabilirler.
Malumunuz İskenderun, Arsuz, Belen bölgemizde, daha önce de Samandağ ve Antakya bölgemizde Hatay'ımız iki talihsiz orman yangınıyla karşı karşıya kaldı. Bu yangınların söndürülmesi ve kontrol altına alınmasında tüm kurumlarımız canla başla seferber olup gayret ettiler. Bu anlamda ben huzurlarınızda Sayın Valimize, Orman Genel Müdürlüğümüze, Orman Bölge Müdürlüğümüze ve Orman Teşkilatımızın fedakar kahramanlarına bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Aynı şekilde bu söndürme çalışmalarının yapılmasında Büyükşehir Belediye'miz, ilçe belediyemiz ve itfaiye erlerimize fedakarca, canhıraşane yaptıkları çalışmalardan ötürü çok teşekkür ediyorum.
Malum Hatay bu yıl orman yangınlarıyla çok gündeme geldi. Orman yangınları ağaçlarımız yanarken elbette ki ciğerlerimiz yandı, yüreklerimiz yandı. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bütün Türkiye'nin illerinde, bütün Türkiye'nin ilçelerinde bugün fidanlar toprakla buluşuyor. Biz millet olarak yeşili, yeşile önem veren insanlarız. Toprakla buluşacak olan ağaçların sayısı yanan ağaçların birkaç katı fazlası olacaktır. Ve biz bunu devam ettireceğiz inşallah. Önümüzdeki bahar aylarında ve gelecek günlerde bunu devam ettireceğiz. Önümüzdeki hafta yine İstanbul'dan gelecek olan hemşerilerimizle birlikte benzer bir etkinliği yine burada e, yapacağız. E, binlerce fidan geliyor. Orman Teşkilatı'nın açmış olduğu hesaplara gelen bağışlar var. Bu bağışlarla alınan bu fidanlar toprakla buluşacak.